Selamlar sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Nasılsınız? Umarım her şey çok yolunda ilerliyordur. Şimdi yepyeni bir haftayla birlikteyiz ve bu hafta bizleri neler bekliyor tek tek konuşacağız. Bir dolunay var. O yüzden önemli bir hafta bu hafta. Ama dolunaydan önce Merkür'ün Güneş'in Uranüs'le yaptığı bir sert kare açı var. Bu da demek oluyor ki aslında finans, yatırım, borç ve ilişkilerle, böyle ilişkideki paylaşımlarla alakalı konuların hareketleniyor. Burada aslında işte ortak maddi kaynaklar, krizler, bunlarla alakalı bazı konular gündeme geliyor aslında. Beklenmedik bir ödeme çıkabilir ya da borçla alakalı ani bir gelişme yaşayabilirsin. Maddi olarak kendini daha özgür kılacak bir karar da alabilirsin. Belki artık başkalarına bağımlı olmak istemiyorsundur ya da bağlı olmak istemiyorsundur. Bunlarla alakalı bireysel kazancını artıracak adımlar atabilirsin. İşte ortak para, miras, kredi, sigorta, bunlarla alakalı da ani gelişmeler yaşaman çok olası. Bir yandan bir arkadaşınla alakalı şaşırtıcı bir durum ortaya çıkabilir. Belki de bir hakkında düşündüğün şeyin tam tersi olduğunu fark edeceksin. Bir topluluk içinde çok aktifsen yine bu hafta buralarda da beklenmedik bazı değişimler olabilir. Gerçekten istediğin hayata doğru mu gidiyorsun yoksa sadece alışkanlıkların peşinden mi sürükleniyorsun? Bunları bolca düşündüğün, sorguladığın bir hafta olacak diyebiliriz. Aslında bu hafta finansal özgürlüğünü ve sosyal çevrendeki yerini sorguluyorsun ve bu süreçte seni daha bağımsız ve daha güçlü biri yapma yolunda ilerletiyor diyebiliriz, bazı zorlukları olsa da bunu yaparken biraz daha kendine şefkatle yaklaşmaya çalışman iyi olabilir. Dediğim gibi bu haftanın önemli olaylarından biri Aslan Burcu'ndaki dolunay olacak. Yine burada para konularından, maddi güvence konularından, öz değerinle alakalı konulardan etkileniyorsun. İkinci evinde gerçekleşiyor çünkü. Parayı nasıl kazanıyorsun, nasıl harcıyorsun, bunları bolca sorgulayacağım bir hafta olacak. Burada bir süredir üzerinde düşündüğüm bir finansal kararım varsa bu artık netleşebilir. Bir ödeme alabilirsin ya da bir kazanç kapısı kapanabilir. Gerçekten buraya para harcamalı mıyım diye sorgulayabilirsin. Burada önemli konu şu olacak. Bu dolunay sana paranın sadece maddi bir değer olmadığını, özgüveninle de bağlantılı olduğunu gösterecek. O yüzden gerçekten neye değiyorsun? Senin değerini ne belirliyor? Bunları sorgulayacaksın. Kazancın emeğinin karşılığını alıyor mu? Bunu alabiliyor musun? Belki bunları sorgulayıp emeğinin karşılığını almaya çalışacaksın. Ve kendi yeteneklerine mi yatırım yapıyorsun? Yoksa sadece günü mü kurtarıyorsun? Bunlarla alakalı bolca sorgulamalar seni bekliyor. Finansal anlamda dediğim gibi bazı gerçekler açığa çıkacak. Finansal anlamda açıklar çıktığı gibi kendine verdiğin değerlerle alakalı konular da yine aynı şekilde açığa çıkacak. Eğer maddi konular seni kaygılandırıyorsa belki de artık gerçekten oturup planlı programlı Bir bütçe planı yapmanın tam zamanı olabilir bu hafta. Ve son olarak Merkür Balık burcuna geçiyor. Merkür'ün Balık burcuna geçmesiyle birlikte vizyonun ve hayat felsefenle alakalı konuları sorgulamaya başlıyorsun. O yüzden de yeni bilgiler edinebilirsin bolca. Belki bir kursa, eğitime ya da akademik bir sürece adım atabilirsin. Resmi bir konuyla ilgileniyorsan bununla alakalı yeni gelişmelerin olabilir. Yine seyahat, yurt dışı bunlarla alakalı planlar olabilir ya da buralarla, farklı kültürlerle alakalı bazı şeyleri çok daha fazla sorgulayıp araştırabilirsin. Daha böyle büyük resme odaklanman gereken bir süreç olacak. Kendini küçük dünyanın içinde sıkışmış hissediyorsan biraz daha geniş düşünme zamanı olacak. O yüzden farklı insanları, farklı alanları, farklı kültürleri bolca incelediğim bir hafta olabilir. Zihnin bu konularda çok daha fazla açılacak ve belki böylelikle de daha yeni fırsatlarla karşılaşacaksın diyebiliriz. Şimdi bu haftanın sana getirdiklerine bakarsak öncelikle parasal konularda bilinçli olman gerekiyor. Harcamalarını bir gözden geçirmen ve özgüveninle bunun bağlantısı ne? Bunu birazcık fark etmek gerekiyor. Bağımlılıklarından kurtul diyor sana gökyüzü. Ne maddi ne de duygusal olarak kimseye bağlı olmak istemediğin bir hafta olacak. Gelecek planlarını daha böyle şekillendirmen gereken bir hafta. Arkadaş çevrenden kimler yanında olmak istiyor? Kimler sana iyi geliyor? Belki bunlara bakacaksın. Ufkun genişliyor ve kendine yeni bir vizyon çizmeye başlıyorsun. Bu hafta seni daha bağımsız, güçlü ve özgüvenli hale getirecek önemli farkındalıklar yaşayacağın bir hafta olacak. O yüzden yaşadıklarını korkuyla değil, bu yenilikleri fırsat olarak görmen çok çok önemli olacak. Şimdi dediğim gibi bu hafta Aslan Burcu'nda biraz sert bir dolunay gerçekleşecek. O yüzden bu dolunaya uygun bir enerji dengeleme ve içsel gücümüzü ortaya çıkarma meditasyonu yapalım istiyorum. O yüzden dileyenlerle şimdi başlayalım. Öncelikle rahat bir yer bul. Dilersen oturabilir, dilersen de uzanabilirsin. Şimdi gözlerini nazikçe kapat ve ellerini de dizlerinin üzerine koy. Derin bir nefes al ve şimdi o nefesi yavaşça ver. Kendini tamamıyla şimdiye bırak. Bugün sadece sen ve dolunay varsınız. Derin nefesler almaya devam et. Şimdi nefesine odaklan. Derin bir nefes al. Nefesi tut. Ve şimdi yavaşça ver.
Her nefes verişte bedenindeki gerginliği serbest bırak ve her nefes alışta da dolunayın güçlü enerjisini içine çektiğini hayal et. Derin nefesler almaya devam ederken kendini bir ışık huzmesiyle sarılmış hayal et. Bu ışık Aslan Burcu'nun cesaret ve yaratıcılık enerjisi. Şimdi onu içine çekmeye başla ve kendini onunla doldur. Derin nefesler alırken bu ışıkla kendini tamamıyla sarılmış hayal et. Şimdi zihninde gökyüzünde parlayan dolunayı canlandır. Onun o gümüş ışığının seni sarıp sarmaladığını hisset. Bu ışığın içindeki güçlü ve otantik benliğini ortaya çıkardığını düşün. Aslan Burcu'nun enerjisi sana cesaret ve özgüven getiriyor. Şimdi kendine şu soruyu sor. Hangi alanlarda kendimi daha güçlü ve özgür bir şekilde ifade edebilirim? Ve şimdi cevabı bulmak için içine dön ve gelen hisleri olduğu gibi kabul et. Dolunayın yoğun enerjisi duygularını yüzeye çıkarabilir. Bu duygularını yargılamadan kabul et. Nefes alıp vermeye devam et. Ve şimdi kalbine odaklan ve her nefes alışta bu bölgeye sevgi ve şefkat gönder. Her nefes verişte de tuttuğun tüm olumsuz duyguları serbest bırak. Ve şu niyeti tekrarla. Duygularımı kabul ediyor ve onları dengeye getiriyorum. İçimdeki güç her durumda beni destekliyor. Ellerini kalbinin üzerine koy. Aslan Burcu'nun o cesaret enerjisini hisset ve kendine şu cümleleri tekrarla. Bunu istersen içinden, dilersen de yüksek sesle söyleyebilirsin. Ben güçlüyüm. Ben değerliyim. Kendimi özgürce ifade ediyorum.
Dolunayın enerjisi beni daha da güçlendiriyor. Bu sözlerin bedeninde ve ruhunda yankılandığını hisset. Ben güçlüyüm. Ben değerliyim. Kendimi özgürce ifade ediyorum. Dolunayın enerjisi beni daha da güçlendiriyor. Şimdi nefesine dön ve birkaç derin nefes al. Bu hisleri iyice sindirmeye çalış. Bu cümleleri hafta içerisinde de dilediğin zaman aklına geldikçe tekrar edebilirsin. Şimdi bedenini yavaşça hareket ettir. Gözlerini aç ve etrafa uyum sağla. Ve bu meditasyonun enerjisini tüm hafta boyunca yanında taşı. Dolunayın sana getirdiği içsel gücü her zaman hatırla. Bu meditasyon Aslan Burcu'ndaki dolunayın o yoğun enerjisini dengelememiz için ve aslında kendi içsel gücümüzü keşfetmek için güzel bir rehber. O yüzden dilediğin zaman yapabilirsin. Bu süreç umarım seni çok daha güçlendirir ve cesaretlendirir. Kendine çok çok iyi bak ve zaten hali hazırda her şeye sahip olduğunu unutma lütfen. Haftaya görüşmek üzere, sevgiler.